Affet beni Elif. Kızım Mine için bunu yapmak zorundaydım. Bütün suç benim. Sen masumsun. Ne olur affet. Kubilay.
Annemden, teyzemden başka kim inanır ki benim masum olduğuma? Anne. Naciye Hanım.
Bunlar doğru mu? Duyduklarım doğru mu? Ben de sevinmiştim oğlumu mutlu ettin diye. Sana sadece Kuzey değil, ben de inanmıştım. Ama senin her şeyin yalanmış, her şeyin.
Naciye Hanım lütfen.
Şimdi benim gözlerimin içine bak, doğruyu söyle. O parayı sen mi çaldın? O kaçıp giden adam Kubilay mıydı ne? Senin sevgilin mi söyle? Ha! Elif! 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 Aç gözünü, kalk. Kalk hadi kalk. Kalk. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel yaslan şuraya. Yaslan. İyi misin? Doktora gidelim mi?
İyiyim.
Ama ağlamayı bırak da anlat artık. Ne olur, ne oldu?
Anlatsam ne fark eder ki? Kim inanacak bana?
Kuzey sana inandı. Seni sevdi. Hayatında ilk defa aşık oldu ya. Ben korktum. Oğlumun yıkılmasından korktum. Ama engel olamadım. Olamadım Elif. Aşk insanın gözünü kör eder çünkü. Aşk öldürür çünkü. Hadi şimdi anlat. Neler oldu? Bir gün birini Kuzey'in sevdiği gibi seversen, o da sana ihanet ederse göreceksin ki bu ölümden de beter. Şimdi benim oğlumun da içi kırık dökük işte Elif, anla. Hadi anlat.
Ben Kuzey'e ihanet etmedim.
Anlat o zaman.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum artık. Zaten herkesin istediği oldu. Kuzey Handan'la artık. Mutlu olsunlar. Lütfen siz de beni rahat bırakın artık.
Elif! Elif!
Gayet güzel, bravo. Böyle çalışmaya devam edersek bir mucize gerçekleşebilir belki. Gelinliğinle salona yürüyerek gidebilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Var mı öyle bir ihtimal? Hani hiç yürüyemeyecekti? Handan'ın yürüme ihtimali var mı?
Yok artık. Doktor bey ümit vermek için bize öyle söylüyor aşkım. Ya ben iyileşmeyi tabii ki çok istiyorum. Senin için istiyorum bir kere. Yani düğünümüzde sandalyede olacağım belki ama inan iyileşmek için her şeyi yapacağım. Sırf senin için.
Kuzeyciğim, kahveler hazır.
Anneciğim, siz kahveleri için biz biraz daha devam edelim.
Tamam kızım.
Kolay gelsin.
Daha ne yapacaksın? Ne? Yok mucize olurmuş da, yok düğüne kadar ayağa kalkarmışım da. Ya sen saf mı sandın Kuzey'i? İyice kuşkulandıracaksın adamı.
Tamam abartma. Güya motivasyon olsun diye söyledim ama bir an düşünemedim işte.
Düşüneceksin. Düşünememişmiş. Önce şu nikahı bir kıyayım. Şu imzayı bir atayım. Sonra da artık yürüteç falan bir şekilde ayaklanırım. Ay hale bak ya. Doktor olan sensin. Ben sana işini öğretiyorum.
Eski doktor demek istedin. Artık bu tarz işleri para kazanmak için yapıyorum sadece.
Şu nefesini vere vere konuşma. Leş gibi içmişsin zaten sabah sabah.
Bir kadeh aldım yahu.
Pişkinliğe bak ya. Şüpheleri üstüne çekmek için her şeyi yapıyorsun. Gerekmedikçe konuşma. Kuzey'e yaklaşma, tamam mı? Şunları da gözümün önünden sinirimi bozuyor.
Tamam, tamam.
Ne yaptık, ne ettik? O herifin evini sonunda bulduk. Ne tesadüf ki Elif de oradaydı. Belli ki sevgilisini ziyarete gelmiş.
Hepimizi parmağında oynattı kız.
Parayı kurtaramadık ama içimizdeki o şeytandan kurtulduk.
Ah, çok şükür.
Nikah için gün alıyor musunuz bugün?
Evet, öyle.
Hadi hayırlısı.
Her şey usulüne göre olacak değil mi artık? Handan'la öyle konuşmuşsunuz.
Öyle olacak.
İyi. O zaman anneni de al gel bugün. Bugün müsaitiz.
Kuzey. Efendim oğlum.
Neredesin anne? Seni almaya geliyorum. Suat Bey bizi bekliyor. Handan'ı isteyeceğiz. Evleniyoruz biz.
Ne? Ne demek bu? İyi de bu acele ne yani? Tamam. Tamam arayacağım. Allah Allah.
Çiçeklerin siparişi tamam. Onlar hazırlanana kadar şu senin bildiğin bir yer vardı. Oradan da çikolataları yaptıralım.
Oğlum yavaş. Otur bir konuşalım. Olanları Bülent'ten öğrendim. Allak bullak oldum ya. İnanamadım. Ben de hemen Elif'e gittim.
Niye Elif'e gidiyorsun anne? Neden?
Ya neden gitmeyeyim ki? Oğlumu aşkına inandırdı. Kalbine girdi. Sonra da işe bir sürü yalan dolan karıştı. Yani gidip hesap sormayayım mı oğlum? Ya sen şu haline bir baksana. Nasıl üzgün, nasıl yıkık olduğunu görmüyor muyum zannediyorsun ha?
Ne dedi Elif sana? İnkar etti değil mi? Başka ne diyebilir ki? Onları gördüm anne. Birbirlerine sarılmışken fotoğraflarını gördüm. Her şey bu kadar açıkken sen niye Elif'e gidiyorsun anne?
Oğlum bak ben...
Ben biliyordum diyeceksin değil mi? Evet. Tamam Handan'la sen de haklı çıktınız. Ben hepinizi kaybetmek pahasına gittim onu savundum. Ama Elif ne yaptı anne? Bana yalan söyledi. Ya kim olduğunu sakladı benden anne. Sevgilisi varken gitti bana aşıkmış gibi davrandı. Sonucu da inkar etmiştir tabii. Başka ne diyecek ki?
Yok oğlum.
İnkar etmedi. Tek kelime bile etmedi. Zaten apar topar pat diye düştü bayıldı. Ya belli ki ağzına lokma koymamış. Günlerdir gecelerdir uyumamış bu kız. Yani ağlamaktan da gözleri kan çanağı gibi olmuştu oğlum.
Sevgilisi için ağlıyordur. Başka kimin için ağlayacak?
Oğlum bak sen onu bunu bırak. Ya Handan'la mutlu olacağına inanıyor musun?
Anne yeter. Allah aşkına yeter. Sen bana hep Elif'i kötülemiyor muydun? Handan için bir melek demiyor muydun? Al işte tamam, melek dediğin Handan'la evleniyorum. Daha ne yapayım anne? Lütfen daha ne yapayım? Artık gidebilir miyiz?
Ya bak. Bak bana. Elif'im ben. Senin Elif'in. Benim gözlerimde ne gördüysen hepsi gerçek. Sevgimde, aşkımda. Hepsi gerçekti Kuzey.
Yalan. Hepsi yalandı. Ver. Tamam mıyız? Bir şey unutmadık değil mi? Gidiyorum.
Oğlum bu ne acele? Ya bir dayınla yengene bir haber verseydik ya.
Anneciğim kimseye haber vermemize gerek yok. Herkesin işi başından aşkın. Ya sen de lütfen artık şu endişelenmeyi bir kenara bırak. Ben ne yaptığımı biliyorum anne. Ben Handan'la evleneceğim. Korkma ya. Aşk sana yaptığı şeyleri bana yapamayacak. Aşk seni yendiği gibi beni yenemeyecek anne. Ben Handan'la evleneceğim.